Herkese merhabalar. Mor Sohbetler programına hoş geldiniz. Bugün Mor Çatı'dan Hale Çelebi ile birlikteyiz. Hale ile birlikte hepimizin olabildiğince evde kalmaya çalıştığımız bu günlerde evde kalmak kadınları şiddetten koruyor mu? Aslında bunu biraz konuşmak istiyoruz. Hoş geldin Hale, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Sen?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Son dönemlerde haberleri hepimiz takip ediyoruz. Hiç de yüzümüzü gülümseten haberler değil. Ben bu noktada bir Mor Çatı gönüllüsü olarak sana sormak istiyorum. Kadınlar bu süreçte evlerindeler ama hepimizin böyle bir sığınak olarak düşünmeye çalıştığı ev kadınlar için ne ifade ediyor? Kadınlar evlerinde güvende mi?
Yani aslında evler kadınlar için şimdi de hiçbir zaman da çok güvenli yerler değildi. Çünkü kadınlar çoğunlukla evde tanıdıkları, sevdikleri, güvendikleri insanlar tarafından. Çoğunlukla da dediğim gibi evin içinde, yani kimse görmezken şiddete uğruyorlar. Tabii ki tanık olduğumuz bir takım belki sokakta ya da kamuya açık alanlarda dahil olduğumuz şiddet vakaları elbette oluyor. Ama çoğunlukla dediğim gibi evin içinde ve görünmeyen alanlarda şiddet yaşanıyor. Dolayısıyla evin içinde şu anda e, faillerle, yani şiddet uygulayan faillerle beraber aynı evde kalmak kadınlar ve çocuklar için e, başka bir önlem alınmadığı da için güvenli değil gibi görünüyor.
Peki son rakamlara göre rakam konuşmak da bu gibi meselelerde çok tercih ettiğimiz bir durum değil ama maalesef bunları da konuşmanın öneminden de ya da neden konuşmamız gerektiğinden de bahsedebiliriz istersen. E, rakamlara göre e, ilk vakanın görüldüğü on bir Mart tarihinden bu yana e, en az yirmi dokuz, en az yirmi bir kadının e, evlerinde e, öldürüldüğü bilgisi var. Peki e, bu konuya dair sizin kadınlardan aldığınız, e, iletişime geçtiğiniz kadınlar, kadınlardan aldığınız şikayetler var mı? Yani e, Mor Çatı olarak kadınlar sizinle bu konuda e, ne düzeyde iletişim kuruyorlar?
Yani e, aslında Mor Çatı'nın aldığı başvurular eskiden de e, genelde fail uzaktayken, yani ya kadınlar işlerindeyken ya adam evde yokken e, aradıklarında, hani erkeklerin evde olmadığı zamanlarda aradıkları ve ulaştıkları bir e, an oluyordu bize ulaştıkları zamanlar. Şimdi aynı çatı altındayken o insanlarla e, ya kaçamak bir hani arama yapmak, e, böyle bir destek istemek gibi bir e, şey oluyor. O kişilerle aynı evde olmanın kendisi zaten şiddetten e, kurtulmaya çalış, yani e, şiddetten uzaklaşmanın kendisini zorlaştıran bir şey. Dediğim gibi rakamlar üzerinden, e, yani bu rakamların doğru olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Çünkü aslında veriler, e, Türkiye'de KadınaYönelikŞiddet verileri hiç tutulmuyor. Yani doğru bir ayrıştırılmış bir veri tutulma hali yok Türkiye'de. E, ve bu verilerin e, şeyi e, yani uzaktan, e, pardon <laughs> toparlayamadım. E, bu verilerin e, hem doğru olup olmadığını bilememek hem de e, yani bunların üzerinden bir politika yapmıyor ve söz söylemiyor olmak e, iyi geliyor bize. Aslında tam da dediğin gibi o yüzden rakamlar üzerinden çok konuşmak istemiyoruz. Ama bu aslında yani sadece bu tablonun kendisi bile gösteriyor ki e, kadınlar e, ev, evde güvende değiller ve evler hani suçu örtmek için e, iyi bir kılıf e, durumunda gibi şu anda.
Seninle ilk bu söyleşiyi yapalım mı diye konuşurken hani söylediğin bir cümle vardı. Beni de yani bu, bu sohbeti yapma konusunda çok tetikleyen bir cümle olmuştu. Bir şey oldu, bir şey koptu ve yine herkes ilk kadınlardan vazgeçti aslında. Yani yine böyle yine çok böyle ilerleyen bir senaryo yaşıyoruz maalesef. Kadına yönelik şiddetin aslında e, genel olarak e, örtülmeye çalıştığı, görünmez kılınmaya çalıştığı bir e, süreçten geçiyoruz. E, Korona da aslında bunun çok güzel bir perdesi oldu. E, bu, bu konuda e, spesifik olarak merak ettiğim şeyler var benim. E, kadınlar e, sığınma ve barınma taleplerini e, düzgün bir şekilde iletebiliyorlar mı? E, ve kadınların ilettiği talepler salgın önlemleri kapsamında karşılanabiliyor mu? Yani bu noktada çalışması gereken mekanizmalar böyle bir kriz anından önce bile doğru düzgün çalışamıyorken maalesef şu anda herkesin ayakta olduğu, herkesin bir şekilde tedirgin olduğu bu dönemde ve önceliklerimizin çok değiştiği maalesef bu dönemde kadınlar bu hizmetlere, desteklere ve mekanizmalara ulaşabiliyorlar mı aslında, bunu merak ediyorum.
Yani altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa zaten bildiğin de üzere ilk başta uygulanmaya başladığı andan itibaren, o dönemden itibaren bir takım ihlal ve sorunları da beraberinde getirdi. Aslında zaman içinde çözüleceğini ummakla beraber tam tersi daha yani gitgide kötüleşen bir tabloya karşı karşıya kalıyoruz. Sürekli yani biz e, koronadan önce de aslında yani salgın e, yokken de e, kadınlardan aldığımız çok fazla ihlal başvuru e, yani ve bir sürü şey e, bahsettikleri bir, bir sürü aksaklık oluyordu kadınların bize ilettiği. Ve e, yani şu anda da haliyle aslında bu aksaklıklar devam ediyor. Dediğin gibi korona aslında bir iyi bir bahane olmuş oldu belki de bunun için. Yani yeni bir bahane olmuş oldu daha doğrusu. Biz bunu O H A L sürecinde de yaşamıştık. Yine herhangi bir yani bu tip kriz dönemlerinde böyle böyle krizler yaşandığında ilk vazgeçilen şey e, kadınlar oluyor. E, ilk onların onlara verilen desteklerden, kadınlara verilen desteklerden vazgeçiliyor ve ilk kadınların e, mevcut haklarına saldırmak akıl, akla geliyor. Şimdi bizim kadınlardan öğrendiğimiz bilgi şu ki e, karakollar bazen şikayetleri kabul etmiyormuş dahi. Yani zaten salgın var, evine git e, önerileri geliyormuş polisten mesela. Bu gibi bir bilgi e, ilettik bize başvuran kadınlar. Bunun dışında e, altı bin iki yüz seksen dört kararlarının verilmemesi ya da uygulanmaması gibi e, ihlaller uygulanmaya devam ediyor. Sadece artık dediğim gibi gerekçesi bunların korona. E, o hal olduğunda da mesela işte e, görevliler yok, personel yok, işte eğitimli personelimiz kalmadı, e, yeterli şey yok, şu anda önceliğimiz bu değil gibi böyle gerekçelerle kadınlar karakollardan ya da destek alabilecekleri diğer destek mekanizmalarından uzaklaştırılıyordu. Şimdi de dediğim gibi hani korona gerekçesiyle e, kadınlar sığınağa kabul edilmiyor ya da bu sığınağa kabulde dediğin gibi bir sağlık önlemi varsa bile bu çok muğlak. Bazı şönemden aldığımız bilgilerde e, bazı sığınaklara mesela test yapılarak kabul edildiği söyleniyor ama e, bunun da bir dediğim gibi bir standardı yok.
O süreç nasıl işliyor peki?
Her sığınak aynı değil.
Bildiğim kadarıyla bu test süreçleri yarından bugüne tamamlanan süreçler değil maalesef.
Hangi Bu bizim de sorumuzdu. Cevaplanan bir soru olmadı maalesef.
Hı hı.
Yani bu süre içinde mesela test sonucu beklerken bir de zaten testin tek seferde doğru yanıt vermediği durumlarda e, konuşuluyor şu anda. E, ama yine de bu test süreci beklerken kadının karantinada kalabileceği, hem karantinada hem güvende kalabileceği bir yer var mı sorusu e, bizim için de yanıtsız bir soru oldu açıkçası. E, ve dolayısıyla hani bu sağlık önlemlerinin kadınlar için e, hem şiddetten korumaya yönelik hem de sağlık önlemlerinin alındığı bütünlüklü bir çalışma olmadığını e, deneyimlemiş olduk açıkçası. E, zaten aslında çok şaşırtmadı bu şey süreç kendisi de böyle. Hani zaten şiddete, şiddetle mücadele hem de böyle bir kriz anında hazırlıklı olması çok e, beklenen bir durum değildi açıkçası. Ama yine de biz hani kadın örgütleri olarak e, alınabilecek önlemlerle ilgili biz de tabii ki kafa yoruyoruz. Bu bizim için de yeni bir durum. Ama biz de kafa yoruyoruz ve e, sesimiz duyulsun istiyoruz tabii ki de. Çünkü e, bir takım önlemlerden bahsediyoruz. E, yani şu an mesela Hakimler ve Savcılar Genel Kurulu'nun e, Covid için önerdiği tedbirler var mesela. Ve bu tedbirlerde bahsettiği şey, yani sağlık altı bin iki yüz seksen dört gelmiş akıllarına mesela ama altı bin iki yüz seksen dört yükümlülerinin salgından korunmasına yönelik bir öncelikleri olduğunu görüyoruz. E, bu hikayenin biraz daha, yani çok da değil bir tık başına dönecek olursak zaten bu altı bin iki yüz seksen dört kararı belli ki bir kadını korumak için aldırılmış. Hikayede ama yani şu anda verilen kararda o kadın yok, adam var. Yani adamı korumak gibi bir e, önlem ve tedbir gelmiş akıllarına ama mesela o kadının e, yani evde ve virüse, yani virüs salgınından korunmak için güvende ama erkek şiddetinden korunamayacağı bir halde olduğu görünmüyor mesela. Bu hiç ak- aklıma gelmiyor. Yani dediğim gibi böyle bir e, mekanizmadan e, aslında zaten kadın lehine bir karar beklemiyoruz. <laughs> Yani bu bunu bırakalı bayağı oldu ama En azından e, biraz demokrasisi gelişmiş yerler için <laughs> diyelim ya da hukuk ve işte bu tip destek sistemlerinin biraz daha geliştiği yerlerde aslında karar e, alıcılar, bu kanun yapıcılar, e, sivil toplum örgütlerine, bu konuda çalışan uzmanlara, belki bazı durumlarda akademisyenlere danışıyorlar. E, en azından bu yapılabilir. Beraber bu kararları alabiliriz kadınlar için. Yani kadınlarla beraber belki bu kararlar alınabilir. Dolayısıyla nasıl önlemler alınabilir, e, neler yapılabilir ve neler yapılmamalı meselesinde. E, böyle biraz soruyu dağıttım galiba ama. <laughs>
Hayır, bu önlemler meselesine gelmek istiyorum ama merak ettiğim bir şey var. Ee, çok, çok küresel bir sorunla karşı karşıyayız. Ee, tahmin ettiğim kadarıyla tüm dünya aslında e, bir yerden e, bunlarla uğraşıyordur. Ee, sizin takip edebildiğiniz, görebildiğiniz ya da nispeten örnek gösterebileceğiniz uygulamalar var mı bu noktada? Gerçekten e, kadın çalışmaları noktasında maalesef ki Türkiye çok geri sıralarda. E, kadın politikaları üretme nok- üretebilme noktasında da maalesef ki çok zayıfız. Hani nispeten bunu, bu durumu daha iyi kotorabilen ülkeler var mı? Örnek alınabilecek, geliştirilebilecek, üzerine düşünebilecek modeller var mı? E, herhangi bir X ülkesinde kadınlara korona salgını tedbirleri kapsamında tanınmış pozitif ayrıcalıklar var mı?
Yani bizim e, yani bildiğimiz örneklerden biri kötü bir örnek olarak Çin var. E, Çin'de e, duymuşsundur sen de belki bu e, sığınakların kapatılarak barınak, yani evsizler için barınak haline getirildiği gibi bir bilgi var. Yine aslında konuşmanın başında konuştuğumuz üzere ilk kadınlardan e, vazgeçilmiş. Yine orada da e, şaşırtmamış orada da Çin. Ama İspanya ve e, Fransa'da sanırım e, eczanelere e, bir kadınlar, şiddete maruz kalan kadınlar için bir kod belirlenmiş ve e, eczaneye gidip kadınlar e, bu kodu söylediklerinde e, eczanenin kendisi, yani şu anda biliyorsun marketler ve eczaneler aslında daha çok e, açık ve hani herkesin de gittiği yerler.
Hı hı.
Dolayısıyla e, öyle bir sebeple eczaneler belirlenmiş bu konuda ve kadınlar eczaneye gidip bu kodu söylediklerinde eczaneden polisle iletişime geçirip kadın bir otele alınıyor ve daha sonra kadının sığınağa ilişkin işlemleri, prosedürleri sürüyor. Bu süreç için e, otel, yani normalde aslında sığınağa ihtiyacı olan bir kadının sadece barınma ihtiyacına karşılığı olmanın kendisi güçlendirici bir çalışma değil. Bu geçici bir tedbir sadece olabilir.
Hı hı.
Ama şu anda da mesela e, Türkiye içinde e, oteller e, iyi yerler olabilir. E, çünkü dediğim gibi yani hani bir kere zaten e, testlere ulaşa, ulaşabilmekte bir sıkıntı var. Bir de bu test sonucunun beklenmesi ve işte o testin de e, doğru sonuç verdiği e, ne bu arada varsaymak gerekecek gibi bir takım sıkıntılar olabilir. Dolayısıyla bu süreçte belki kadınların güvenli olarak böyle yerlerde kalması, yani illa otel olmak zorunda değil burası tabii ki de ama yani güvenli kalabilecekleri ve ev olmayan, yani evleri olmayan bir yerde kalmaları ve bir vadede de sığınak çalışmasının başlatılması o kişilerle en azından salgınla ilgili önümüzde neler olacağını daha sonra göreceğiz muhtemelen ama bu süreç için geçici önlem, önlemler olabilir. Ama buraya gelene kadar zaten aslında altı bin iki yüz seksen dördün uygulanıyor olması e, ve e, yani hiçbir şekilde bir tedbir vesaire olma, e, yeni bir tedbir almaksızın da aslında altı bin iki yüz seksen dördün uygulanıyor olması iyi bir başlangıç olur. E, mesela şu anda sığınak, e, işte dediğim gibi sığınak kabulü yapmakla ilgili bir takım sıkıntılar olduğu söyleniyor. E, ama sığınak kabulünde sadece sorun korona değil, korona bahanesiyle kadınlardan darp raporu istendiğini öğrenmiş bulunuyoruz biz e, yine başvuran kadınlardan. Ve bir bildiğin üzere aslında hem altı bin iki yüz seksen dört hem İstanbul Sözleşmesi'ne aykırı bir şey aslında kadınlardan e, kanıt istenmesi sığınak e, kabulünde. E, kaldı ki kadınlar aslında darp raporunu, yani fiziksel şiddete maruz kalan kadınlar da darp raporunu alabilecekleri hastanelere yönlendirilmiyorlar. E, böyle sıralı bir ihlaller hali var. E, yani böyle bu tedbirler kaçınılmaz olarak herhalde şey silsile olarak alınması gereken şeyler. Ben yine dağıttım sanırım soruyu ama.
<laughs> Yok, hiç dağıtmadın. Yani çok doğru yerlere parmak basıyorsun aslında. Hani altı bin iki yüz seksen dördün ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması takdir uygulanması halinde aslında çok da e, konuşmamıza bile gerek kalmayacak maalesef şeyleri konuşuyoruz. E, ya bu, bu noktada e, şeyden biraz bahsedilebilir dediğin gibi. E, bu arada dünyada da çok iç açıcı örnekler yokmuş. Bunu da öğrenmiş oldum. E, Kadın örgütleri bu noktada e, açıklamalarda bulundu. Mor Çatı'nın da hatırladığım kadarıyla e, bir bildirisi vardı bu noktada bu, bu konuya dair ele aldığı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu bir açıklama yaptı. Diyarbakır Barosu'ndan e, bir açıklama okudum. Aslında çok kalem kalem belirlenmiş e, önemli önlemler sıralamış kadınlar. Ki böyle noktalarda kadın örgütlerinin e, bir şekilde sürece dahil olması ve buna dair e, muhataplarla görüşmesi e, ve bu noktada e, önlem, önlemlerini, kendi önlemlerini kendi dile getirmesi bence çok önemli ve değerli. Bu noktada bu örgütlerin de aslında ne kadar değerli olduğu ortaya çıkıyor. E, bir acil e, önlem platformu, e, bir acil önlem planından bahsediyor aslında e, kadın örgütleri. E, ben aslında bunu biraz ayrıntılandırabiliriz diye düşünüyorum. Kadın örgütlerinin dile getirdiği bu acil eylem planı e, muhataplarından ne gibi şeyler bekliyor? E, bu evde kalma sürecinde kadınların güvenliğine dair e, ne gibi önlemler alınabilir? E, ve bu noktada işte kadınların ulaşabileceği psikolojik ve hukuki destekler e, nasıl daha erişilebilir hale getirilebilir? E, aslında biraz bu, bu planı konuşmak istiyorum. E, bu, bu plan neler içeriyor? Kadın örgütleri bu noktada ne söylüyor?
Yani biz de aslında bahsettiğimiz hani çözüm örneklerinden, çözüm e, şeylerinden bir tanesi, planlarından bir tanesi e, sosyal hizmet kriz merkezlerinin e, oluşturulmasıydı. Buradan ve e, verilen hukuki, sosyal ve psikolojik desteklerin e, bir vadede işte en azından online hale getirilmesi, belki bu desteklerin bu şekilde online olarak verilmesi bir süreliğine ve e, kadınların özellikle bu süreçte sosyal yardımlara erişiminin e, öncelenmesi gibi e, tedbirler önermiştik biz. E, onun dışında e, acil yardım hattı var. Yani aslında sosyal destek e, hattı olan Alo yüz seksen üç var. E, ve bu yüz seksen üç aslında kadın, yaşlı çocuk, engelli, gazi ve şehit yakınları gibi çok farklı kesimlere destek veren bir e, sosyal destek hattı. E, yıllardır söylüyor olmamıza rağmen aslında bir sadece kadınlara destek veren yedi yirmi dört ulaşılabilir bir e, yardım hattı yok Türkiye'de. Ve şu en azından bu süreçte yüz seksen üçün e, bir acil yardım hattına dönüştürülmesi ve e, yani yine yedi yirmi dört ulaşılabilir bir halde ve e, KadınaYönelikŞiddet vakalarını, çocuk istismar vakalarını önceleyerek bu e, desteği veriyor olmasını e, önermiştik yine. E, ve bu hattın tabii ki kapasitesinin artırılmasını e, talep etmiştik. Bunun dışında zaten dediğim gibi altı bin iki yüz seksen dörtün aslında uygulanıyor olması e, bir sürü sorunu dediğim gibi çözecek. Ama zaten normalde de e, uygulanmıyordu. Yani mesela hala e, yıllardır konuştuğumuz bu on iki yaş ve üzeri erkek çocuğu olan kadınların çocuklarıyla beraber sığınağa alınmıyor olması aslında yasada belirtildiği haliyle bir ev tahsisi meselesini gerektiriyor, beraberinde getiriyor. Ama bu e, gerçekten konuşulmuyor ve uygulanmıyordu Türkiye'de açıkçası. E, dolayısıyla yani bu kadınlar ya çocuklarını bırakabilecekleri bir yer varsa ya da sosyal hizmetlere bırakmak gibi çözümler bulmak ya da çocuğu bırakamayacağı için şiddete bir süre daha katlanmak yoluna gidiyorlardı zaten halihazırda. Aslında şu an bu kararı uygulamak için en iyi zamanlardan biri herhalde ev tahsisi meselesi. Yapmıyordu devlet bunu. En azından şu anda hem de sığınağı kabul edemiyor olmakla beraber, yani bu sadece bir bahane söylemek ve dolayısıyla kadın, yani bahane üretmek daha doğrusu kadınları şiddetten korumadığı için çözümüyle beraber hem de yasada da yeri olan bir çözümle beraber uygulanabilir. Dolayısıyla bir ev tahsisi de önerilebilir. Bir de aslında da pek görünür halde değil, yani çok her, hepimiz salgına belki de çok kilitlenmiş durumdayız. Hani salgından nasıl korunacağız konusuna belki de çok kilitlenmiş durumdayız. Bu bir yandan kadınların şiddet bizim tabii ki kendi gündemimiz olduğu için buraya bakarak haldeyiz. Bir de ama konuşulmayan bir hal olarak yani şu anda cinsel şiddet devam ediyor e, ve cinsel şiddet vakalarında özellikle yani kanıtların toplanması e, ve yani ilk yetmiş iki saatin kritik olduğu bir suç biçiminden bahsediyoruz ve şu anda e, bu e, suça ilişkin bir e, öncelik en azından e, yani şu anda daha fazla e, tanınıyor olması gerekiyor. İlk yetmiş iki saat içinde hani asla bir e, ihlal yapmadan e, alt, yani tüm e, yetkililerin e, kolluk kuvvetinin en azından görevini hiç ihmal etmeden yapıyor olması gerekiyor. Bir de e, yine çok gündem olamayan, e, zaten sıkıntılı olduğu alan başka bir alan olarak e, kadınların kürtaj hakkına erişimi meselesi var. Kadınların kürtaj hakkına erişimi zaten e, biliyorsun hani İstanbul'da da artık çok sınırlı sayıda kadının ücretsiz olarak erişebildikleri bir e, yasada yer, yer almasına rağmen erişemedikleri bir hak. E, şimdi bu süre hem yani zaten on hafta gibi bir süre içinde e, kadınların bu kararı vermek ve bu haktan yararlanmak gibi bir şansları olabiliyor. Şu anda zaten bu erişim e, yani tamamen e, neredeyse kısıtlanmış olduğu için zaten öncelenmiyor bu gibi, bu gibi durumlarda. E, dolayısıyla doğum kontrolü hapı ve ertesi gün hapının e, veriliyor, dağıtılıyor olması gerekiyor bu süreçte.
Evet, birçok şey yapılması gerekiyor aslında söylediğin gibi. Onu da söylemeyi unutmayalım. Acil önlem planı içerisinde benim görebildiğim kadarıyla kadınların doğum kontrol e, yöntemlerine erişimi ve ertesi gün hapı erişimi de aslında kadınların taleplerinden biri. E, dediğin gibi bu e, cinsel şiddet ve cinsel tacizle mücadele noktasında da çok zorlu bir sınav verdiğimiz bir dönem olacak. E, aslında genel olarak kadınların birçok hakka e, erişiminin sınırlı olduğu bir e, düzende bu, bu gibi bir e, kriz aslında kadınları e, çok daha zorlu, e, çok daha içinden çıkılamaz ve bir sürecin aslında kucağına bıraktı diyebiliriz. E, öğrenmek istediğim aslında bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? E, bıraksak sanırım sonsuza kadar konuşabiliriz e, <laughs> bu meseleyi aslında.
<laughs>
E, var mı eklemek istediğin bir şey?
Yani dediğin gibi sonuna kadar konuşabiliriz herhalde ama benim de ekleyeceklerim bu kadar herhalde. Yani e, bir belki şunu söyleyebiliriz. Şimdi infaz paketi, e, biliyorsun infaz paketi geçti Adalet Komisyonu'ndan ve bu infaz paketinde de evet, yani yine görüyoruz ki aslında Covid bahane, yani her türlü bir bahaneyle e, kadınların hiç öncelenmediği, tam tersi faillerin daha çok gözetildiği bir durum.
Evet. Başlı başına.
Yani şu anda bu cezaevlerinden e, salı vermeler ve açık cezaevine geçişler meselesinde yine e, bir e, şey, faillerin salınması ve korunması söz konusu. E, maalesef bu infaz paketi müjdelenirken, tırnak içinde söylüyorum bunu, e, KadınaYönelikŞiddet suçlarının e, paket kapsamı dışında olduğundan bahsedilmişti. Ancak e, biz yani yıllardır zaten söylediğimiz üzere Türk Ceza Kanunu'nda bir KadınaYönelikŞiddet suçu ayrı bir, e, yani daha doğrusu cinsiyete dayalı şiddet suçu ayrı bir madde olarak zaten e, yasaya eklenmiş halde değil. Öte yandan e, bu mesela kasten yaralama suçlarının e, yani kasten yaralama suçu faillerinin e, serbest bırakılması söz konusu şu anda. Bu, bu suçun kime karşı işlendiği şu andaki infaz paketinde de tanımlanmadığı için bunu böyle bir müjde olarak veriyor olmanın kendisi zaten e, başlı başına bir e, ikiyüzlülük aslında diyebiliriz herhalde.
Evet. Çok doğru talep etti, tarif etti bence de.
Evet.
Ya bu e, yeni ceza infaz paketi aslında e, başlı başına e, kadınların ev içindeki güvenliğinin tartışılıyor olması gibi başlı başına bir tartışma konusu. E, bence uzun uzadıya da konuşulması, e, itiraz edilmesi, belki e, yeni talepler oluşturulması gereken konular bunlar. E, ya bu konuları konuşabiliyor olmak, gündeme getiriyor olmak, e, bu gibi şeyleri e, konuşmak için işte karantinanın ilk şu kadar gününde şu kadar kadın öldürüldü demeyi beklemeden buna dair e, refleksler üretebilmek, talepleri ortaya koymak ve bu e, gerçekten kadın körü aslında, yani ciddi anlamda ortaya konulurken kadınların göz önünde bulundurulmadığı politikalara karşı kadının şiddet görmesini, ölmesini, istismar edilmesini beklemeden reaksiyon göstermeye çalışmak bence de çok değerli ve kıymetli. Ee, ve bu noktada da aslında çok kıymetli olan bir diğer şey kadınların e, örgütlü geliştirdikleri söylemler, talepler ve temel olarak kadın mücadelesi. Ben sana çok teşekkür ederim Hale. E, gerçekten e, bu, bu meselenin dile getirilmesi e, çok önemliydi.
Teşekkür ederim.
E, herkesin tüm topluma evde kal, evde kal diye haykırdığı bu dönemlerde e, bazı şeyleri görebilmekten çok aciz olabiliyoruz maalesef. Nasıl e, hala çekmek zorunda olan milyonlarca kişi görmediğim gibi işte kadınların e, evde gördüğü şiddeti, o bizim eve git eve git dediğimiz ve güzellediğimiz evin aslında o dört duvarın kadınlar için kimi zaman işte şiddet mekanı, e, çoğu zaman da failleriyle karşı karşıya kaldığı mekanlar olduğunu aslında görmezden gelmek, e, buna dair e, acil reaksiyonlar göstermek bence çok değerliydi. E, bu noktada alınması e, gereken önlemlerin de dört bir yandan aslında dile getirilmesi, bu noktada ısrarcı olunması ve herhangi bir hiyerarşiye maruz bırakmadan e, psikolojik şiddetten doğum kontrole kadar, yani bu, bu e, taleplerin yüksek sesle dile getirilmesi bence çok önemliydi. Bu noktada e, seninle yaptığımız görüşmede bence e, eğer sesimizi du- duyurabilirsek e, bence çok kıymetli. Çok teşekkür ederim bizimle paylaştıklarınız için. E, çok sağ ol diyorum. Ve e, bu gibi şeyleri konuşmak zorunda kalmayacağımız e, programlarda görüşmek üzere diyorum. E, umarım ki e, çok daha güzel şeylerden, kadın hikayelerinden, farklı gündemlerden, e, kadınların portrelerinden bahsedebildiğimiz nice programlar yaparız. E, yüzümüz hep güler diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.